Şimdi o ormana ki geldim, onlar izi kayboldu artık. Kar yağıyor ama eski kar var, yirmi santim oldu kar. Andre'ye çıktım, kırk santim geçti. Eski yeni kar. Tam kırk santim. Radyo var, ona bir ufak ses verdim ama o şimdi su var ya, piknik yapıyorlar. Süleyman dedi, o su. Suyun oradan geçtim, Biçkidere ineceğim. Yası geçti. Ulan dolandım, gez gez gez, ulan suyun başına geldim gene ben. Kırkamandan durmuş. Allah Allah. Yalnız Kırkamanda köpekler havlıyor, ses geliyor. Yani yavaş kar yağıyor ya, rüzgarsız. Ulan ben Biçkidere böyle gene gene gittim, gene doldu, gene gelmişim su. Şaşırdım. Ondan sonra asla eski kar var ya, dedim böyle ben gideyim bakalım. Aşağı indim derede, şey tepeler var aşağıda, oraya çıktım.
Gece mi?
Gece. Ve ondan sonra gece.
Şimdi bu Ali Mezar'a gidiyor. Yatakları var orada da getirecek. Gittik eşekle. Çıktık bizim Martvanseri var ya. Oraya çıktık. Canavar geliyor bizim peşimize, eşeğin peşine düşüyor. Canavar ya.
Bizim Zekeriya vardı rahmetli.
Bir kulağını kesip de atsanız,
Zekeriya mıydı o?
He.
Olabilir. Allah'ın için dedi.
Bizim Zekeriya tek girmeden dedim ki köpek götürüp burada aslar dedim.
Allah'ın için yatılsın. Ben seni seni hatırlamıyorum.
O idi.
Bak. Ben pek kaçırmam ama kaçırmışım. Neyse yahu peşimize geliyor canavar, eşeğin peşine. Bu dereye kadar geldi bak. Dereye kadar bu bizim dere. Biz de biraz hücum ediyoruz, gidiyor, sonra gene dönüyor, geliyor. Ne günler geçti.
Eşeğe yiyecek ya.
eşeğin kulağını kesip de verseydiler bir şey peşine gelmez.
E, Zihni, Zihni Hoca'nın okul, okulların
Niye?
Kulağını çok seviyormuş.
peşine buraya geldi.
İşte o ertesi gün oldu o hadisi.
Ha, buraya geldi, bu eve kadar. Zihni Hoca, Nacak çıkar, Nacak elinde. Bir de Orhan Gazi'de şey var ya, Nuri'nin oradaki kızı var.
Kız, hacı.
Hacı, Hacı. O da yanında, o, o yedekte. O da Nacak'la arkadan öyle geldi buraya.
Zor kaçmış şimdi.
Buraya kadar indi Zihni Hoca.
Oo.
O zaman canavarlar var idi ya.
Çok. Tüfek de yok.
Şimdi o nasıl oldu biliyorsun? Onlar ki o hadis olmuş. Ben de İstanbul'da geldim Ramazan. O Biçkidere'de iptal ettim. Yukarı derede, Biçkidere yukarı iptal ettim. Geldim direkt camiye gittim. Zihni Hoca anlatıyor. kırk kişi dinliyor. Böyle kurt peşine takılmış o kuzlardan. Kaçmış ormandan. Allah Allah dedim. Ben oradan geldim. Belki de bana takılmış. Benim haberim yok karanlıkta. Dedim ki sabahleyin gidelim be. Cemal dedim Kamil var ya. Fevzi ben Molla dedim Mehmet. O kırıntıların çamlar var ya. Siz burada oturun dedim. Biz de şimdi top saha var ya ileride. Oraya gittik de namaz kıldık sabah namazı yani. Sahurdan sonra gittik.
Şimdi Fevzi'den Kamil oturmuşlar ya, kurt gelmiş de iki ağacın arasında böyle çökmüş, bir kalkan bir ileri Fevzi üstüne atlayacakmış. O ciddi ya, kurt öyle, bu ne geldi sabah sabah o karanlıkta. Şimdi Fevzi anlatıyor. Şimdi bu bir geri çekildi, bir ileri iki ağacın, o da ateş etmiş, tam kurşun dibine vurmuş. Dedi tüfek patladı geldi, ne oldu böyle böyle kaçtı gitti.
iki bin beş yüz liraya alınmış okuzlarım var. Burada akşam üzeri şey hazırladım o Timothy'de. Bir hafta ormanda kalacağım. Numune Bahçe'de. El feneri de var. O zaman elektrik yok. Herhalde yoktu. El feneri de var. Tekli de var. Aynı tekli. Aynı şimdi duruyor yani. O da var. Otların içinde. Ama ot, bayağı ot götürüyorum. Okuzlara. beş altı gün yetecek işte. O kadar ot götürüyorum. Belki de bırakacağım da bir daha hafta içinde götürüyorum. Yalan olmasın. Şimdi tam bizim Yongalı'ya, Bataklı'ya gittim. Bu Avlidere tarafından vaa, ma falan başladılar. Başladılar anladım. Ben tek feneri açtım, el feneri de bir yerlerde işte. Tekliği çıkardığımda adımı tam o tarafa salladım. Biziz, biziz dedi, bağırıyorlar şimdi. Türkçe konuşuyorum anladın Biz.
Ha İhsan'la seninle dalga geçiyorlar.
Ee, ee. O zaman Hamza ile Mahmud miydiler? Sen değildin değil mi?
Yok.
O patlattı şeylere doğru.
Tüpeyi patlattın mı sen?
Ağaçlara doğru patlattım ya. Şimdi hem kaçıyorlar ama büyük ağaçların üzerinde saklanmışlar ha. Sonradan dediler ya. Onlar o tarafa kaçtı. Ben anladım zaten. Bunlar şeyden, onlar Golcuk'ta istif yapıyordular kimisi. Hamza var idi, Mahmut var idi herhalde.
Hamza kim ya?
Şu Avcı Bekir'in kardeşi var ya Hamza.
Ha ha.
Anladın mı? Ulan ben gittim, devam ettim. Sonradan amma tüfek attım bize dedi, dediler. E atmam mı canım? Allah Allah.
Ha bu.
Sefer amcanın Kadir Taci'den yaya gelmiş. Karda kar büyük. Eve girmiş, karı lastikleri çıkar ölüyorum kardeş. Kadın tutuyor ki ne lastik kalmış ne çorap.
Ha, hiçbir şey yok.
Ee,
<laughs> Ayağını basıyor kalıyor orada tabii.
Şimdi ya artık duyamıyorum.
<laughs> Orada.
Bak, karda gittiği zaman ekmek olacak, bir ateş olacak, hiçbir şey olmaz.
Sakar dedenin bu Karadere'ye çıktı, Karadere'ye çıktım, bizim Çatalyo'dan çıkan yol var ya. O, o, o yola geldik, geldik oraya. O elle, Ellezin dedenin tarla var idi ya, bu tarafta, bizim tarafta.
Hı.
Oraya saldık beygirler yani. Oraya ne zamandır bilmiyorum, oraya yattık, yazdı orada.
Kışı mı yazın?
Yazın, yazın. Yattık orada.
Da, Kadir almış, Zihni Hoca'nın şeyi koymuş yastığı için. Çantayı koymuş böyle, çanta vardı. Zihni Hoca'nın yağı dokunmuş, zeytinyağı varmış, <laughs> yağı dokunmuş. Oy Zihni Hoca benim yağım dokunmuş. Semeri kaybetmiş. O dereye indik ya, semeri kaybetmiş. Gitti semeri, eşek semeri sırtına getirdi. Yani o biraz sonra kaybetmiş. Yok.
Hoca bir sefer götürüyoruz da eşekler, atlarla sanayi. Şecere satarız, geliriz on lira, on beş lira para alırız yani. Var bu beş altı yedi kişi var. Oranları geçtik de bu kesime gidiyoruz atlayla. Anabayı belki bilirsin, anabayı ceza biliyorsun. Bana dediler ki sen ileri git dedi, ormancıysa istik çalarsın, biz kaçarız. Hacı Osman'da da bir o Mevludoğlu Harun vardı ya, onun çocuğuydu.
Evet.
O bir çocuk attı Hacı Osman'la.
Nurettin mi Fahrettin mi?
Ne bileyim, birisi vardı.
Yani
Ana bacıya çıktı ki akşam yasi arası yani, yasi geldi yavaş yavaş. Bir adam okuzları otlatıyordu, ekmek, peynir vardı, oturuyor yemeye başladı. Baktı ki hayvanlar geliyor, eşekler, atlar, çakçuk çuk bunlar. Bu çocuk bir istik çaldı, buna bir tokat vurdu beni, ya çaldım dedim. Ya şaka yaptım, evet dedi, kimse yok burada dedim. Ulan baktım ki benim eşek geldi. Hiç kimse yok bunlardan. Geldi bu on on beş kişi yani ya. Ulan ormancı olursa beni yakalayacak bu. Hiç ses çıkarmadan. Bu anasının gözü gitmiş ileride eşeği bağlamış, atı mı ne var idi. Gelmiş kimse yok.
eşek var idi. Eşek. Belki de iki tane eşek var idi orada.
He. He. Baktım ben sattım, sahneye çıktım kahveye, baktım bu geldi. Sırayla geliyorlar ama yükleri bırakmışlar. Rahmetli Zili Hoca Abdullah rahmetli oldu. Cemal'den Abdullah var ya.
Evet.
Onlar oradan birkaç da şeye inmişler bizim Karadere'ye. Neyse sabaha karşı geldiler. Şey yok. Ulan Zili Hoca bana bir saldırıyor. Niye bağırıyorsun dedim ya. Aha da orada ormancı olursa benim eşeği niye bıraktınız dedim. Ben sana güvendim dedim. Ormancı ben yakalandım. Onun için bağırmadım dedim. Neyse sabah gittiler yükleri buldular buna ama neydi bilmiyorum yani. <laughs>